Merhaba arkadaşlar, bugün Marvel Future Fight'tayım. Bölüm beş. Uğursuz bir işaretleyeyim yine. Başlıyorum. Şimdi başlayalım. Iron Man'le başlamak istemiyorum, savaş makinesiyle. Ya büyük aptal kendine. Savaş makinesi, şunları gebertek. Ne oluyor lan? Adam ol. Şş, yavaş yavaş beyler, yavaş. Lütfen yavaşlaşalım. Yavaş olalım. Şunu kırayım. Gelin lan beyler. Aynen öyle. Susun lan. Susun sen lan. Tamam. Burada Akıyor Gamer diye bir kanal açtım. Ona da abone olun. Hüseyin Emir diye bir kanal var. Ona da abone olmayı unutmayın. Şunu kıralım. Tamam. Susun lan. Ne diyorsunuz lan? Oo, ışık hızındayım. Bakın şimdi hepinizi nasıl öldürüyorum. Yürüyün lan, burayı terk edin. İlerle. Yuh. Burayı terk edin lan. Bir şey yapacağım. Ağızları açık kalacak. Abi kış askerindeyim ya. Gel gel bebe. Korktum lan, gelemiyor mu? Ha, bak nasıl şey yaptım. Gel Kaptan Amerika. Bebe. Savaş makinesi gel. Gebertek şunu. Sen adam ol lan. Adamlık bilmiyor musun sen? Mal. Hiçbir şey yapamadı. Adamı köşede geberttik.
Kış askeri ha. Lan daha yeni savaştığımız adamı alabilirmiş. Bilmiyorum, alsam mı? Almayacağım. Iron Man'i rütbe atlattırırım. Ha, bu arada She-Hulk'u aldım. O param iyiymiş. Bir dakika. Yok pardon. Şunu rütbe atlattırayım. Ya. O zaman şeyi. Oha bin lira. Kaptan Amerika. Ne? Ya başlarım. Iron Man zaten ne atlatırılır. Baksana. Adam kırk bir bin liraya. Se oh. Yuh. Adam prolaşmış. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayınız.